Anneyle İlişkiyi Şifalandırma Meditasyonu. Hoş geldin. Şu anda bir şifa yolculuğuna çıkmak üzeresin. Bu alan sadece sana ait. Güvendesin, korunuyorsun ve her şey olması gerektiği gibi. Şimdi gözlerini yavaşça kapat ve nefesine odaklan. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Tekrar derin bir nefes al ve tüm gerginliği dışarıya bırak. Bir kez daha nefes al ve yavaşça nefesini ver. Şimdi bedenini hisset. Omuzların gevşesin, ellerin, ayakların, tüm bedeninin gevşediğini hisset. Çenen, elmacık kemiklerin, gözlerin, kalbin yavaşça yumuşasın, gevşesin, gevşesin. Ve şimdi niyet et. Bu meditasyonu annemle olan ilişkimi sevgiyle şifalandırmak için yapıyorum. Kalbimi geçmişin yüklerinden özgürleştiriyorum. İçimdeki kadın özünü onurlandırıyorum. İlahi dişil enerjimle barışıyorum. Şimdi gözlerinin önünde bir kapı beliriyor. Bu kapının ardında annen var. Bu onun gençlik hali de olabilir, şimdiki hali de. Şimdi yavaşça kapıyı aç ve sadece gözlerinin içine bak. Ne hissediyorsan izin ver. Her şey yerli yerinde. Sen sadece izle. Şimdi ona dön ve içinden ya da sesli olarak söyle. Anne, senden doğmayı ben seçtim. Yaşadığımız her şeyin bir nedeni vardı. Sana karşı tuttuğum öfkeyi, beklentileri, hayal kırıklıklarını şimdi serbest bırakıyorum. Sana ve bana ait olmayan tüm kalıpları ışığa teslim ediyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Ve kendi içimdeki anneyle barışmayı seçiyorum.
Şimdi kalbinden onun kalbine doğru bir ışık uzandığını hayal et. Bu bağ sevgiyle dolsun. Işık pembe, sıcak ve yumuşak. Belki yıllardır kuruydu bu bağ. Şimdi yeniden sevgiyle besleniyor. Sadece şunu söyle. Ben seni affediyorum. Sen de beni affet. Ve artık özgürleşelim. Şimdi annenin arkasında onun annesini görüyorsun. Onun da annesi var ve onun da köklü bir kadınlar zinciri. Hepsi seni izliyor. Gözlerinden sana doğru sevgi akıyor. Kızım, bizden sana ne geçtiyse artık özgürsün. Kendi kaderini sevgiyle yazabilirsin. Biz seni seviyoruz, seni onaylıyoruz, seni destekliyoruz. Şimdi bu kutsal bağı kalbine al ve yavaşça kapıyı kapat. Ama bu kez sevgiyle. Derin bir nefes al ve bırak. Tekrar nefes al ve yavaşça bırak. Artık kalbin daha yumuşak, bedenin daha hafif, ruhun daha özgür. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin. Ve unutma, sen annenden doğdun evet, ama artık kendini yeniden doğurabilirsin.